Normal. Normal bir şekilde doldur adamı. Atak kırma. Aha Eryudes geldi. Lan vuramıyorum. Lan vurulmuyor. Eryudes'e vurulmuyor. Damage yemiyor Eryudes. Vallahi damage yemiyor bak. Priest mi lan o? E Priest'in elinde silah var. E, Eryudes'e vurulmuyor ki Eryudes'e. Priest ama elinde Azaga'yı var. G M Modon. <laughs> Bakayım bir zehir vuruyor mu? Ay bir bir vuruyorum ben. Ha vurdu, şimdi vurdu. Ha şimdi vuruyor. E yo. Chat zehir harici skill vurulmuyor Eryudes'e. Zehir harici vurulmuyor, zehir harici. Deacon Frost. Zehir harici atak skill'leri vurulmadı. Lan Karuslar geldi. Aha geldi. Bakayım bir. Zehir vuruyor. Atak skill'i vuruyor mu? Yo bak atak skill'i vurmuyor chat bak. Bir tane zehir vurdum, atak skill'i vurmuyor bak. Bak yetmiş H P, altmış, on sekiz H P görüyor musun? Dur bakayım bir. Zehir vuracağım. Bak atak skill'i vurmuyor. Bak görüyor musun? Bak atak skill'i vurmuyor. Zehir vuruyor sadece. Niye öyle oldu? Bak zehirin etkisi geçsin bak şimdi. Atak skill'iyle vuracağım. Rushlayayım bir. Bak. Bak yirmi vurdu gördün mü? Bak. Skill vuramıyorum. <laughs> Aha. G M modla at geldi ya. Tamam Volkan anladık, vurmuyor. G M modla gelmiş. Tek attı herkese. <laughs> Kaç yedim lan ben orada? dokuz bin beş yüz altmış bir health'im kadar vurmuş işte.
Malici olmuyor ama bir vs bir bekliyorum. Tamam. Malis yok bir vs bir ama damage atamıyoruz sana. Şöyle bir alan alan bir atsana, herkes ölsün ya. Sana zahmet. <laughs> Güzel oluyor. Ama ben niye vuramıyorum chat? Bak mesela iki skill attım, altmış dokuz altmış yedi H P diyor. Bende mi sorun var acaba? Relog mu atsam? Kim kesmiş Eryudes'i? Down Rose diye biri kesmiş. O kim? Okçu mu? Okçu. Okçu nasıl vuruyor, ben vuramıyorum. Öldüren nasıl öldürüyor? Ama ben skill atınca benim skill'ler altmış dokuz H P, altmış yedi H P senin health'ini dolduruyor benim skill'ler. Başkasına dene. Başkasına vuruyor. Başkasına vuruyor. Yok yok, sende sorun yok. İki vurmuştun hani. <laughs> G M modu aktif etmiş. Görünmez oldu. Şimdi yanıma çektim. Bak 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 vurdum damage'lere bak. Health'ini dolduruyor. Bir de rushladım bak. yirmi bir, yirmi dört. Ulan beni, beni nerflemiş. Beni nerflemiş Eryudes. Geme karakteriyle oynasa damage atamam. Atamıyorum <laughs> zaten. Zaten zaten damage atamıyorum ki. Vurdum skill'ler elli üç H P, doksan beş H P health'ini dolduruyor Eryudes'in. Allah Allah. Bakayım atak skill'i vurunca aynen işlemiyor Eryudes'e bak chat. Bak daha demin adamı nasıl kestim, işlemiyor. Beni nerflemiş ya Eryudes. Of, ne vurdu lan adamı. Sadece zehir vuracağım. Atak skill'leri nerflü bende şu an chat. Bak daha vurmuyorum ha. Daha vurmuyorum. Hel atma, hel atma. Bakayım atak skill'lerimi. Eryudes benim at atak... Aha açılmış bir dakika. Oha yo açılmamış. Murkanguk'lan Murkanguk'lan damage atabiliyorum. Raptor'umu nerflemiş. Na Raptor'umu nerflemiş benim.
Zehir küre alıyor bir de. <laughs> Bu neydi? <laughs>